Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Şubat 2024 Aralık'tayız. Evet, Adana'da ilkbahar bakımları başladı. Şurup veriyorum arılara. <coughs> Pardon. Burada videomuzun konusu, burada yalancılayan bir kovanım var. YouTube'dan takip edenler bilir. Arkadaşlar bu yalancılayan kovana en son kafesle anarı vermiştik. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Vaktim az. Kovan açacağım. <clears throat> Kovandaki tüm petekleri silkeledim. Kovan peteksiz. Sadece ana yüzüğü var. Ana kafesin içinde ana arı var. Ana yüzüğü diyorum. Şimdi onu açacağız. Eğer bir sıkıntı görmezsem ananın kafesinin kek yerini açacağım. Bırakacağım. Bir tane de petek vereceğim içine. Artık yalancı anadan kurtulmuşlardır. Yaklaşık bir haftadır hiç petek yok. Bakalım, deneyeceğiz. Bu kovanı adam etmeye çalışıyoruz. Genel itibariyle kışlan 3 tane kovanım eksik arkadaşlar. Yani 3 tane kovan eksildi. 3 kovan, ikisi ana arısı, ana arı, bir kovanda ana arı kaybı. Bunda da ana arı kayboldu. Bu yalancılamış, haberim olmadı. Bir kovan da çok zayıflamıştı. Zayıflayan kovanın ana arısını buna ayırdım. 2 tanesini eksilttim. Kurtarırsam bunu kurtaracağım. İki kovan zararla çıkmış olacağım yani kıştan. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Kovanı açalım birlikte. Şöyle kameramızı sabitleyelim. Evet, şimdi ana arımız kafesin içinde. Kafesin kek yerini mi açarım, anayı mı bırakırım bilmiyorum. Bir tane de şöyle bir petek vereceğim içine arkadaşlar. Hafif ballı. Kovanı şimdi birlikte açacağız. O zaman verelim. Birlikte açalım ondan sonra. Bakalım ne yapmışlar. Biraz kek, biraz da şurup vermiştim. Aç kalmasınlar diye. Evet. Evet, ana arının etrafındalar. Muhtemelen ana arıyı kabul edecekler. Yani benim tahminim. Ben şimdi peteği koyacağım. Şunu bir alalım. Şöyle. Ben bu peteği koyacağım içine. Böyle en başa koyalım onu. Şunu bir kaydıralım.
Evet, şöyle kaydıralım. Anaya sonra bakarız. Şu peteği verelim. Arılar bir petek görsün. Çıksınlar peteğin üzerine. Şöyle verdik peteği. Şimdi ana arıyı çıkaralım bir. Evet, arılar ana arının etrafındalar gördüğünüz gibi. İçeride bir çünkü ana arı var. Salkım yapmışlar buraya da, pete görüyorlar bir yandan. Şuraya bakın, pete görmüşler. Şurada göstereceğim. Şimdi size bakın. Buraya pete görüyorlar. Doğal olarak. Biz şimdi ana arının kek yerini açacağız. Ana arı içinde arkadaşlar. Şimdi ana arıyı direkt serbest bıraksak mı acaba? Zarar verirler mi? Bilmiyorum. Bayağıdır anasız bu kovan. Bence serbest bırakalım ya. Ne olursa olsun artık. Çok uğraştım. Şöyle açıyorum. Üstüne bırakıyorum. Evet, ana arı çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi ana arı burada. İndirdim. Evet, ana arıyı indirdim arkadaşlar. Kafes yine de içinde dursun. Ana arıyı indirdim. Ana arı peteğin üstüne indi. Bakalım ana arıya bir şey yapacaklar mı? Şu boş peteği de alalım. Bununla uğraşmasınlar. Evet. Ana arıyı verdim. Bakalım ne yapacaklar. Ana arı gitti içine. Ya Allah. Hemen peteğe sardılar bakın. Evet. Anamız nereye gitti? Ne yapıyorlar? Anaya bir şey yapıyorlar mı? Erkek arı çoğunlukta bunda yalancıladığı için. Ana arı indi aşağıya ama göremedim burada. Şu an. Neyse, biz bunu bir serbest bırakalım artık. Yapacak bir şey yok. Arılar mecbur kabul edecektir diye ümit ediyorum anayı. Uzun zamandır anasız. Yalancıladı. 10 gündür de yani 2 Şubat mı? Evet, 2 Şubat'ta bunun bütün peteklerini silkeledim. Ana arıyı göremedim arkadaşlar. Neyse, ben bunu bırakıyorum artık. Anayı saldık içine. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bakalım ne yapacaklar.
Anaya ya sahip çıkacaklar ya da kesecekler. Bunu diğer işlerimi halledeyim. Yine açarım arkadaşlar. Evet, bu şekilde kovanı kapatıyorum. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Açabilirsem bugün gitmeden bu kovanı bir daha açarım. Biraz da şurup verelim buna. Biraz da şurup verelim. Şöyle. Adem! Evet, videoyu burada kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yani ileride devam ettirebilirim. Bir saat 2 saat sonra bakarım. Şimdi böyle kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Ana arıyı kafesten serbest bırakalı 5 gün geçti. 5 gün sonra ilk defa açıyorum. Bakalım ana arımız ne yapmış? Yumurta atmış mı? Ana arıya bir şey yapmışlar mı? Şimdi kontrol edeceğiz. Bu yalancılayan kovanımızda. Son videomuzda kafesle bir ana arı vermiştik. Kafesi burada. Bakın içine bırakmıştık. Evet, burada bir çıta var. Gördüğünüz gibi buna petek örüyorlar. Bayağı güzel. Verdiğim şurubu da çekmişler. İki tane de çıta verdim buna ben. Önce bir tane verdim, sonra bir tane daha. Bakalım ana arımız buralarda ama. Evet, yalancılamıştı bu kovan. Ve ana arı burada. Gördük ana arıyı. Size de göstereyim. Ana arı burada bakın. Hiçbir sıkıntı yok. Kabul etmişler. Verdiğim şurubu da alta çekmişler. Ana arı da geziyor. Erkek arılar da var. Evet, günlük yumurta atıyor ana arı. Burada yumurta var arkadaşlar. Gördüm ben. Evet, her taraf yumurta. Güzel. Bu kovan artık kendini kurtarır. Yalancılayan kovandan Şubat ayında, hatta Ocak ayında yalancılayan kovandan başka bir zayıflayan kovanımız yardımıyla, yani yardımıyla dediğim o zayıflayan, sönmeye gelmiş kovanımızın ana arısını kafeslere erdik. Şimdi bunlara bu mevsimde bu peteği ördürmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi örmesinler.
Ben bunlara petek veririm. Şu an nüfusu az, iki çıtaya yeter. Biraz yoğunlaşsınlar. Bunu şöyle kenara koyayım. Çalışmasınlar diye. Evet. Yalancılayan kovan bu şekilde yoluna devam edecek arkadaşlar. Şöyle üzerine fondan şekerini koyalım. Ve besleriz bunu. Bu yoluna devam eder arkadaşlar. Evet, bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.